Evet, merhaba. Bu ayki etkinliklerimizden bir tanesinde Tinkercad kullanımı vardı. Basit bir devre oluşturacaktık. Onun için ilk önce Tinkercad'e girmemiz gerekiyor. Google'a yazıyorum ben Tinkercad şeklinde. İlk çıkan sayfa şurada Tinkercad var. Buraya tıklıyorum. Daha sonra kaydolmam ya da giriş yapmam gerekiyor. Sıfırdan kayıt oluşturabilirsiniz. Ya da giriş yap deyip Google hesabınızda sisteme giriş yapabilirsiniz. Google YouTube hesabınıza giriş yap diyorum ben. Burada giriş seçenekleri var. Sınıf kodu, işte eğitimciler, öğrenci hesapları, kişisel hesaplar var. Kişisel hesaplardan devam ediyorum ben. Sonra Google ile oturum aç diyorum. Google hesabına giriş yaptım. Şimdi şöyle bir ekrana karşılaşacaksınız. Burada 3D tasarımları yapabilirsiniz. Bizim amacımız o değil. Şu sağ tarafta oluştur diye bir alan var. Şuraya tıklıyorum. Bakın 3D tasarım yapabilirsiniz. Devreler, burada kod blokları var. Biz bu işi devreler kısmından gerçekleştireceğiz. Devreleri tıklıyorum. Şöyle boş bir sayfa geldi. Şimdi çalışmamızı burada gerçekleştireceğiz. Aslında yapacağımız şey basit. Bir tane güneş paneli, bir de LED gerekiyor bizim için. Önce malzemeleri ben buraya alıyorum. Bakın şurada LED var. LED kısmını. Bunu arama da yapabilirsiniz, aratabilirsiniz. LED'i aldım. Sürükleyip çalışma alanına bıraktım. Sonra bir tane de güneş paneli gerekiyor. Şu arama kutusuna solar yazarsak eğer çıkmazsa Güneş yazabiliriz.
Güneş.
Şurada geldi. Bunu da alıp ekrana yerleştiriyorum. Bakın burada dikkat ederseniz <clears throat> güneş panelinin bir ucuna artı yazıyor. Diğerine eksi. LED'e geldiğim zaman anot yani artı demek, katot da eksi. Bunlar birbirine bağlamam gerekiyor. Şu ikisini bağlarsam zaten devre çalışacaktır. Yani kırmızı kabloyu anota bağlıyorum. Sonra siyah kabloyu eksi olan da lambanın eksi ucuna bağlıyorum, katota. Şimdi her iki kablo yeşil oldu. Bunlar karışmaması için genelde devrede kırmızı kablo artıyı temsil ediyor. Şuradan kablonun rengini değiştiriyorum. Kabloyu bir kez seçtikten sonra şu sol tarafa geliyorum. Şuradan kablonun rengini kırmızı ayarlıyorum.
Diğerini de eksiği de siyah olarak ayarlıyorum. Bunu da seçtikten sonra rengini siyah yaptım. Şu an devrem hazır. Çalışıp çalışmadığımı denemem gerekiyor. Bunun için sağ tarafta simülasyonu başlat diye bir alan var. Şurada. Simülasyonu başlat diyorum. Bakın LED'im yandı. Yapacağım şey aslında bu kadar basit. Şuradan güneşin parlaklığına göre de zaten LED'imizin parlaklığının artıp ve azaldığını görebiliyorsunuz. Bunu yapmanız yeterli.